Herkese merhaba arkadaşlar. Ben uyandım. Kamerayı elime aldım, geri yaptım. Şimdi kalkalım, bir de Zümra'ya bakalım. O da uyanmış mı? Evet. Yatağında yattı biliyorsunuz ki ama şimdi hareketler var. Bu yamulmuş. Açalım. Uyanmış. Zümra, hadi kalk. Hadi. Hadi bakayım. Hadi. Hadi.
O zaman neden orada?
Ellerini. Senin bir gününü çekeceğim hadi. Sadece yemek yedikten sonra belki kapatabilirim. Hadi gel.
Ama yemeği arkadaşlar, biliyor musunuz?
Gel seni kucağıma alayım hadi. Ha, sen benden önce uyanıp telefon mu oynadın yoksa?
Evet daha ama daha bitti.
Tamam. Hadi gidelim o zaman. Bir, iki, üç. Hop, hop.
Ayo ayo ayo.
Aa. Tamam hadi gel işte yüzümüzü yıkayalım. Zümra Naz, babana bir bakar mısın? Gel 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 şuraya bir şurada bak kapatalım artık. Ben sadece bu kadar video çekeceğim. Dişleri göster. Böyle yap. Buraya bak. Dişler. Dişler dişler.
Hmm.
O zaman ben çekmem seni bak.
Hmm.